Türkiye ile de aram kötü ya. Avrupa coğrafyam Türkiye'den. Abi FETÖ'cü değilim ki ben, niye bileyim buraya amına koyayım? Ne bileyim ben New Jersey nerede? Abi I have no idea.
Delaware,
Delaware. No idea abi. Baksa Coast'u bile tutturamıyoruz amına koyayım.
Utah,
Nevada, Idaho.
Ohio,
Zero idea.
Connecticut,
Connecticut. Abi hiç
Kansas,
hiçbir fikrim yok. Iowa.
Nebraska,
O kadar çok Idaho'ya basıyorum ki.
South Carolina, Indiana,
Birkaç tane tutturacağız galiba. Ananın amıymış.
North Carolina.
Kana rengini ver. <laughs> Abi Türkiye coğrafyam benim çok kötü. Yapmayın bak. Rezil olacağız. Abi rezil, rezalet bak. Bak Türkiye coğrafyası rezalet. Gümüşhane sıçtım zaten şu an amına koyayım. Şu an sıçtım amına koyayım şu an. Kürdistan'da değil mi abi o? Bende bir tek bu var reis. Abi Gümüşhane. Ananı. Aksaray. Abi sıçışa bak. Ne bileyim ben Aksaray nerede? İç Anadolu. Kahramanmaraş. Mersin. Kafamı sikeyim. Hatay. Bak bunu bilirim. Çankırı. Ananı sikeyim. Ankara civarı olduğunu <laughs> biliyordum. Doğu Karadeniz'desin abi sen. Ardahan. Samsun. Bartın'da bunun yanında olması lazım. Ananı sikeyim. Burdur. Kastamonu. Abi. Öyle mi? Bunlara bastım mı ben?
Ay şurası. Yanlış bastım. Bilecik. Erzincan. Elazığ. Bolu. Oğlum Bolu nerede? Kocaeli. Ananın... Küçük bir şey ver abi ya. Manisa nerede lan? Düzce. Abi tütün alacağım. He. Şırnak. Nevşehir. Abi bu yeni bir şehir. Herhalde eski olanın yanındadır. Ananı siktim çocuk. Böyle sikerler. Afyonkarahisar. Oğlum bu Konya değil mi? O zaman Afyon bura. Muş. Bayburt. Abi bunlardan biri işte ya. Aa ne? Amasya. Educated guess. Çanakkale kolay. Kabarük. Konya. Finally. Kırklareli. Karaman. Bu mu bu mu? Kafamı sikeyim. Ha, Balıkesir. Diyarbakır. İstanbul. Artvin. Yalova. Ananı avradını.
Kütahya'da burada bir yerde olması lazım. Bitlis. Kırşehir. Edirne. Kayseri. Iğdır. Tokat. Trabzon. Yozgat. Aydın. İzmir. Adana. Tekirdağ. Tunceli. Çorum. Engru. Siirt. Gaziantep. Hakkari. Erzurum. Ordu.
Albert Dollar, yetmiş beş bağışladı. Mertcan Bahar Süleyman Koca Bıyık'la videosu varmış, izlemezsek gözüm açık gider.
Oğlum Avrupa'yı nasıl daha iyi tanırım lan Türkiye'den? Bir şey diyeceğim, Almanya'yı daha iyi tanır mıyım acaba? Olmasın öyle bir şey ya. Öyle bir şey olmasın ya. Kripto Türk. <laughs> Yok ya, Almanya'yı o kadar iyi bilmiyorumdur ya. Ananı sikeyim, biliyor muyum lan yoksa? Almanya. Oh shit. Oğlum bu ne? Stuttgart. Dresden.
Hamburg,
Bunlardan biri hangisi acaba?
Berlin, Munich, Frankfurt,
Bir dakika bir dakika. Bunun daha zor vardır ya. Hayır hayır kabul etmiyorum. Bir dakika ya. Cities difficult version abi. Dur bir dakika ya. Ha bak adamın amına korlar. Münster. Essen. Yakındı. Saarbrücken. Mainz. Erfurt. Lan nerede Mainz? Ananı sikeyim.
Munich, Berlin, Frankfurt,
Bremen. İlk buna gitti elim bak. Basacaktım ona ya. Schwerin neresi lan? Oğlum Schwerin neresi? Ananın amı. Dortmund. Aslında bunlara bastık ya. Ben bir tık retard gibi oynuyorum ama. Magdeburg. Ya bu ya bu. Wiesbaden. Bunlar olamaz ya. Salak mısın Jago? Kiel. Kiel kuzeyde. Hannover. O Hamburg mu? Hannover. Düsseldorf.
Hamburg,
Hamburg. Erfurt. Bilerek yanlış bastın sayılmaz. Hayır abi. Yakın ya Türkiye ya. Tabi very, very difficult yap. Tabi very difficult yapıyorum. Bir dakika abi. Tabi bak aa işte bak. Halle nerede? Ben ne bileyim abi Halle nerede? Chemnitz.
Kagocu, yetmiş beş bağışladı, Kagom yüzde yüz yayından aldım oynama.
Fürth. Fürth nere baba ne bileyim ben. Bielefeld. Abi ortadadır o ya. Koblenz. Cologne. Kiel. Erfurt bunlardan birisi olması lazım. Ya da bu mu? Bonn.
Frankfurt,
Frankfurt bak neredeydi yine karıştırdım Frankfurt'u. Ananı sik. Ananı sikeyim ki ben suçsuzum hakim bey.
Breisgau ne? Duymadım bile. Freiburg im Breisgau. Ananın amı. Augsburg. Zero idea. Schwerin. Offenbach. No idea.
Hamburg,
Hamburg'la Hannover'i hep karıştırıyorum ya. Münster. Bak bunu biliyordum. Siegen ne abi? Baba bilmiyorum Siegen Migen. Oldenburg. Oldenburg. Kassel, no idea. He, Essen mi? Yakınmış. Braunschweig. No idea. Trier.
Munich,
Hildesheim. Ananın Amıheim. Bremen. Ludwigshafen. O zaman budur, ne bileyim. Oğlum buraya niye Hafen ismi koydunuz? Manyak mısınız amına koyayım Ingolstadt. Duydum ama hiç bilmiyorum. Yakınmış. Chemnitz bizim faşoların yaşadığı yerdir baba, onu iyi biliriz. Reutlingen. Abi no idea. Paderborn. Baba bu ne? Rostock. Wilhelmshaven. Würzburg. Hmm. Şu civarda olması gerekmiyor mu ya? Sallandı mı? Aachen bu galiba ya. Wiesbaden. Jena.
Berlin,
Berlin kolay baba. Osnabrück. Osnabrück ananın amı ya. Duyduk ama ananı sikeyim, tek atmasam iyiydi ya. Abi Türkiye puanının altında ol bana yeter. Düsseldorf. Ee, <laughs> e, <laughs> Stuttgart, Heidelberg, Magdeburg. Baba sen bizim taraflardasın ya. Ulm.
Alanı. Stuttgart. Mainz. Yakın sallamış. Wuppertal. Nehirler olsa Wuppertal'ı bulurdum ha. Niye, niye Sachsen'e basıyorum ki? Kaiserslautern ananın mümkün değil. Cottbus. Berlin'e yakın olması lazım. Wolfsburg. Potsdam. Berlin'in dibi olması lazım. Gera. Jena'nın yanı olması lazım. Leipzig'i bilmezsem ayıp olur. Göttingen. Ortalarda olacak. Mannheim. I am not too sure.
Chat, yetmiş bağışladı. Gaming var mı Lordişko?
Var var. Nürnberg. Abi Nürnberg duruşmalarından bunu bilmem lazım. Stralsund. Oğlum bu ne, böyle bir yer yok ya. Bunlardan biridir herhalde. Ne bileyim s**eyim seni. Flensburg. Heidelberg. Dortmund. Karlsruhe. Bunun üniversitesine girmek için götünüzü siktirmeniz gerekiyor. Karlsruhe Üniversitesi'ne girmek için. Erlangen. Baba neresi kaldı ya? O Dresde al. Darmstadt. Oğlum bir yer kalmadı ki. İyi. Ya, Türkiye'den kötü. Diren uyan!